Arkadaşlar, bir önceki videoda size sormuştuk. Daha önce Mr. Beast çikolatası denemiştim. Şimdi de sizlerin seçtiği yengeçli sushi yani California Roll'u deneyeceğim. Bana göre çok güzel, çok sevdim.
Neler var yediğin sushi'nin içinde?
Yengeç, sonra pirinç, salatalık ve yosun.
Üstündeki turuncular ne?
Havyar, balık yumurtası. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.